Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hemen Galatasaray'daki transfer haberlerine geçmek istiyorum. İlk haberimiz Anderson Talisca transferi. Sarı Kırmızılı ekibin başarılı oyuncu Anderson Talisca için yeşil ışık yaktığı iddiaları gündemi kasıp kavurdu. Peki, Talisca Galatasaray'a gelecek mi? 29 yaşındaki Brezilyalı orta saha oyuncusu Talisca'nın adı son günlerde sık sık transfer iddialarıyla dolaşıyor. 2022-2023 sezonunu 88 puanla şampiyon olarak bitiren Galatasaray'ın ağında olduğu iddia edilen Talisca'nın transferi çok konuşuluyor. Suudi Arabistan'ın Al Nassr takımında Cristiano Ronaldo ile birlikte forma giyen Talisca'nın adı son günlerde Galatasaray ile yan yana geliyor. Geçmişte Beşiktaş'ta forma giyen başarılı orta saha oyuncusunun yeni adresinin Galatasaray olup olmadığı merak konusu. Al Nassr ile 3 yıllık sözleşmesi olan Talisca'nın takımdan ayrılmak istediği iddia edilirken başarılı oyuncunun maliyeti ise dudak uçuklattı. Galatasaray'ın 5 milyon avro maaş beklentisi olan tecrübeli oyuncu için teklif paketi hazırlayarak görüşme yapacağı aktarıldı. Al Nassr formasıyla Suudi Arabistan'da 60 resmi maça çıkan Anderson Talisca, 43 gol ve 6 asistlik bir performansa imza atmıştı. Süper Lig'e geri döneceği iddia edilen Talisca için henüz resmi bir açıklama gelmedi ancak spor yorumcuları Sarı Kırmızılı ekibin Talisca ile para konusunda anlaştıktan sonra görüşmenin hızlanacağı konusunda hemfikir. İkinci haberimiz Mustafa Muhammed Galatasaray'dan ayrıldı. Galatasaray'da flash bir ayrılık gerçekleşti. Sezonu Fransa Ligi 1 ekibi Nantes'de geçiren Mustafa Muhammed'in bonservisi alındı. Fransız ekibi transfer için Galatasaray'a 5 milyon 750 bin avro ödeyecek. Galatasaray'ın Mısırlı golcüsü Mustafa Muhammed, Fransa Ligi 1 ekibi Nantes'e bonservisiyle transfer oldu. Kulüpten yapılan açıklamada, Mısırlı golcünün sözleşmesinde bulunan satın alma opsiyonunun devreye sokulduğu ve oyuncu ile 2027 yılına kadar sözleşme imzalandığı belirtildi. Muhammed'in sözleşmesinde 5.75 milyon avroluk bir satın alma opsiyonu bulunuyordu. Geçtiğimiz sezon Nantes formasıyla 51 maça çıkan 25 yaşındaki Mustafa Muhammed, bu maçlarda 11 gol 4 asist kaydetti. Üçüncü haberimiz Zaniolo'dan flash transfer kararı. Teklifi kabul etti. Galatasaray'da gelecek sezon çalışmaları hız kazandı. Gelen transfer tekliflerini değerlendiren Galatasaray'da flash Zaniolo gelişmesi yaşanıyor. İtalyan Yıldız transfer teklifini kabul etti. Yıldız oyuncularla görüşen Galatasaray Başkan Vekili Erden Timur, transferde kilit rol oynuyor. Öte yandan sarı kırmızılı futbolculara gelen teklifleri değerlendiriyor. Devre arasında Roma'dan transfer edilen Nicolo Zaniolo İtalyan takımların gözdesi durumunda yer alıyor. Cimbom'un kamuyu aydınlatma platformuna, KAP, bildirdiği metinde İtalyan oyuncu için 15 milyon avro bonservis bedeli ödendiğini açıkladı. Sarı Kırmızılılar sonraki satış karından Roma kulübüne %20 pay verecek. Galatasaray, İtalyan yıldızla 4.5 yıllık sözleşme imzaladı. Yıldız oyuncu, İtalya milli takımının Uluslar Ligi'nde İspanya'ya karşı forma giyecek. İtalyan medyası Galatasaray'ın yıldızı Nicolo Zaniolo için flash bir iddia ortaya attı. Haberine göre, Juventus kulübü Nicolo Zaniolo'yu transfer için ikna etti. Juventus, Sarı Kırmızılılara Zaniolo için 25 milyon avro teklif ettiği aktarıldı. Juventus'a gitmeyi kabul eden Zaniolo için Galatasaray'ın beklentisi 35 milyon avro. İki takım arasında pazarlıklar devam ederken Sarı Kırmızılıların serbest kalır maddesinin altında bir rakama onay vermeyeceği iddia edildi. Zaniolo, Galatasaray formasıyla 11 maçta görev alırken 5 gol katkısı sağladı. Dördüncü haberimiz Galatasaray'dan Uğurcan Çakır'a sürpriz teklif. Para artı oyuncu 8+3 yabancı kuralına göre transfer politikasını belirleyen Sarı Kırmızılılar, Uğurcan Çakır'ı kadrosuna katmak istiyor. İşte Galatasaray'ın yaptığı teklif. 2022-2023 sezonunu şampiyon tamamlayan Galatasaray'da gözler yeni sezona çevrildi. Cimbom, kaleci transferi için kolları sıvadı. Muslera'nın da ilerleyen yaşını düşünen Galatasaray, kaleci operasyonunu hızlandırdı. Yeni sezon öncesi kaleyi sağlama almak isteyen Galatasaray'da gündeme sürpriz bir isim geldi. 8+3 yabancı kuralına göre transfer politikasını belirleyen Cimbom gözünü milli kaleciye dikti. Sarı Kırmızılılar, Trabzonspor'un şampiyonluğunda büyük katkı sağlayan Uğurcan Çakır'ı yeniden gündemine aldı. Başarılı performansıyla büyük beğeni toplayan Uğurcan, kariyerinde yeni bir sayfa açmak istiyor. Galatasaray, milli kaleci için teklifini hazırladı. Galatasaray'ın Trabzonspor'a Uğurcan Çakır için birkaç oyuncu ve 4-5 milyon avro teklif edeceği aktarıldı. Evet arkadaşlar, Galatasaray transfer haberlerimizin sonuna geldik. En güncel transfer haberleri için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.